Ne kadar kibar olabilirsin ki bunu döndüremeyeceksin? Yani bunu döndüremeyecek bir erkek yoktur diye düşünüyorum. Veya varsa araba kullanmayı bıraksın hayatından işte o. Abicim öyle artistik yapmayacaksın, tamam mı? Burada abim var. Efendi kullan arabayı. Oğuzhan Uğur ya, tamam biliyoruz, güzel şarkılar yapmışsın da abi. Çok güzel intikam almışsın. Helal.
Drop it. Yeah.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet pizza yapalım. Lan Tolga Çevik'ten nereden aklıma kaldı bu evet pizza muhabbeti ya? Arkadaşlar güzel bir video daha yapmak istedim. Sonuçta 76 model bir araba kullanıyorum. Eski araba alınır mı? Karbüratörlü, kara düzen, tamamen peygamber ülkesini gerçekleştirebileceğiniz bir araç bu. Abicim öyle artistik yapmayacaksın, tamam mı? Burada abim var. Efendi kullan arabayı. Otobüs sen de durmazsın değil mi önümde? Alacak verecek mi var? Yandık. Hemen takıldık otobüs durağına. Evet arkadaşlar, eski arabayla böyle minibüs gibi, otobüs gibi. <laughs> Yok ya. Boş boşuna durdu var ya. Adam da almadı, indirmedi de. Ben sollayabilir miyim şimdi? Sollayamam, arkadan araba geliyor. Arabamız 76 Anadol. Biliyorsunuz tamamen kara düzen bir araç. Bu kara düzen araçlarda aynı şekilde hani artısı nedir, eksisi nedir bir konuşmak istedim. Yani eski araba alınır mı? Klasik araba alınır mı? Zorlukları nedir, kolaylıkları nedir? Bir değinmek istedim. Hava da bu arada bayağı bir karlı. Arkadan işliyor. Yanlaya yanlaya gidiyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim yani. Şimdi biraz daha şehir dışına girelim otobandan. Tatlı tatlı bir kullanışlarımızı gösteririz. Şimdi eski araba zaten bütçeye göre kimse genel olarak biraz daha böyle modeli düşük araba almaz. Veya çok kantine böyle istisnai diyelim. Klasik araba seven insanlar bizim gibi. Bunlar alabilir. Hemen sola geçelim. Şimdi adım adım başlamak gerekirse bu tarz klasik eski arabanın olumlu ve olumsuz yönleri. Olumlu yönlerini biliyorsunuz zaten. Dikkat çekiyor. Keyifli bir araba. Hani gezmek için biraz daha farklı görünmenizi sağlayabilen bir araba olduğunu açık ve net söyleyebilirim.
Ama tabii ne de var? Şu da var. Bu arabalarda hani eksilerden bahsedeyim istedim. Hani karşınıza neler çıkar, alırsanız ne olur ne biter biraz daha bilin istedim. Bir, kalorifer sistemi oldukça düşük. Yani soğuk havada soğuk gidiyorsunuz. Hani çok fazla ısıtmıyor diyebilirim. Artı olarak buna Çorum kaloriferi var. Ve araba ısınmadan bir işe yaramıyor. Hani yaramıyor yani. Araba iyice ısınacak. Ondan sonra böyle sizi ısıtabilecek. Zaten hararet göstergemiz şu an 5 dakika oldu çalıştı. Eksi 40'ta hala daha hiç ısınmadı araba. Yani çok fazla böyle bir sıcak gezinti beklemeyin. Araba ısınmadan en azından. Isındıktan sonra biraz daha bekleyebilirsiniz. Kabul. Hani kaloriferleri yeterli değil. Onu söyleyebilirim. İkincisi, kaloriferleri yeterli değil derken arka camda rezistans yok bunlarda orijinalde. Arka cam buğu yapıyor. Bu önleyici kullanıyorsunuz. Bu şekilde degarde edebiliyorsunuz. Diğer bir konu olarak da ön tarafta kaloriferler var sözde. Ama bunlar da camın buğusunu almıyor. Bunun için de bunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> 100 yılın icadı. Öyle. Buğulu olan noktaları adım adım alabiliyorsunuz. Gerçekten. Yani biraz daha kullanmak hakimiyet isteyen bir araba bunlar. Öyle herkesin kullanabileceği, hakim olabileceği araçlar değil. Onu söyleyebilirim. Diğer noktalara adım adım gelelim. Direksiyon hidrolik değil zaten, sert. O yüzden ben büyük direksiyon kullanıyorum. Aynısının bir de ufağı var şu kadar. O ufağı kullanmıyorum çünkü iyice sert oluyor. O topa girmeyelim diye. Ya, direksiyonla ilgili bir sertlikle alakalı bilmiyorum hani ne kadar kibar olabilirsin ki bunu döndüremeyeceksin. Yani bunu döndüremeyecek bir erkek yoktur diye düşünüyorum. Veya varsa da araba kullanmayı bıraksın hayatında. Şu zor geliyorsa. O kadar diyebilirim. Hani bunu döndürmekte ne var? 4 cam manuel. Bağımsız sistem. <laughs> Bunun artısı var mı? Yok. Eksisi var mı? Var. Her camı ayrı ayrı kapatmanız, açmanız gerekiyor. Merkezi kilit yok. Anahtarla kapatıyorsunuz. Diğer 3 cam veya 3 cam demeyelim, 3 kapı düğmeyle kapanıyor standart. Sol tarafındaki anahtarla kapatıyorsunuz. Açmak isterseniz de yine aynı şekilde birini açıyorsunuz. Sonra içine giriyorsunuz. Diğerlerini açıyorsunuz. Öyle bir estantine var arabada. Ne kadar alıyor bilmiyorum şu an gerçekten. İnşallah güzel alıyordur hepimizi. Hem yolu hem beni. Evet yine. Bu böyle sabit kalıyor mu?
Yolculuğumuza devam ederken Anadolu'da bildiğiniz kara düzen, hava soğuk, arkadan itişli, yanlayarak güzel bir gezinti yapıyoruz. Allah aşkına bir sıkıntımız yok. Elektronik ateşleme olmamasına rağmen biraz kolay olmadı diyebilirim ama 3 marşla çalıştırdım arabayı. Herhangi bir vurdurma falan yapmadım. Gayet iyi. Gazla, benzinle sorunsuz çalışıyoruz. Çok rahat. Normalde bu tarz eski arabayı kullanan insanlar bilir. Hani marş basmaz. Bunlar da ateşleme elektronik değildir. Akü hemen biter. Sıkıntılar olur yani. Normaldir. Soğuk havada. Zaten araba gazlı bir araba. Yani çalışmamaya çok çok daha meyillidir. Ama bunda maşallah öyle bir şey yok. Yani dediğim gibi eski araba, bunu yavaş kullanacaksınız. Geze geze kullanacaksınız. Artistik yapmayacaksınız. Böyle bir araç. Çünkü eskinin verdiği bir yapı var. Ki diyorum bak, tek önemli olan benim hoşuma gitmeyen şey kaloriferlerin yetersiz olması. Orada bu devreye giriyor. Öyle çekiyorsunuz. Güzel bir teybimiz var. Kopuyoruz. Neyse tamam, kopmuyoruz.
Evet, yeterli bir ses sistemimiz de var zaten. Yani idare ediyor yani, götürüyor getiriyor işte. Keyifli bir kullanış sağlayabiliyorsunuz. Tamamen her şey analog arabada. Camlar, manuel, fren, hidrolik direksiyon, hiçbir şey yok. Ama arabayı siz kullanıyorsunuz yani. Park sensörüymüş, önde sensörmüş, şuymuş, buymuş. Hiçbir şey yok.
Buradan Oğuzhan Uğur'a selamlar. Oğuzhan Uğur ya tamam iyi güzel şarkılar yapmışsın da abi güzel yaralar almışsın ya. Güzel yaralar seni güzel olgunlaştırmış vallahi. Yani tecrübelerden güzel pay çıkartıp güzel intikam almışsın. Yani hem şarkılarından hem kendinle hem kişiliğinle çok güzel intikam almışsın.
Geldik ya. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Güzel bir Anadolu turu yaptık. Arabanın iyi veya kötü yönlerinden bahsettik. Eski araba alıyorsanız birazcık böyle şeyler oluyor. Ne oluyor? Sabah zor çalışabiliyor. Elektronik ateşleme olmadığı için. Camları manuel. Size kalmış bir şey, iyi veya kötü. Bunu bakalım kim bilecek, bu ne? Bunu yorum yazın. Bilebilecek misiniz bakalım. Ben onu ilk olarak aldığımda anlamamıştım. Mesela buradan çıkıyor. Silah gibi arkadaşlar bu. 7.65. Bunu biliyorsanız yorumlara yazın. Bakalım kaç kişi bilebilecek, merak ettim. Gel ben bunu babam almış. Taktığımda ben anlamamıştım ne olduğunu. Dediğim gibi 4 ileri vitesinin yetmediğinden bahsettik. Birazcık daha seri 5-6 ileri olması gerekiyor. Şanzıman araları çok kısa. Hemen 90-100'de araba bağırmaya başlıyor. 6. vites istiyor. O birazcık eksi bir bakiye benim için. Gerçi bu 1.3 60 beygir 4 ileri bir araba. Genelde buna 1600 motor 5 ileri takıyorlar. Diferansiyeli falan uydurabilirsen güzel oluyor. Olanlar var ama bunu takıp randıman alamayan da çok kişi var. Yani bunun da üzerine durmak istedim. Genel olarak hani klasik, az yakan, 30-35 kuruş gazda yakan bir araç. Tabii kışın biraz daha artıyor. Hava soğukta LPG genleşir. Biraz daha fazla yakar. Böyle bir artısı var. Biri beni arıyor ama şu an müsait değilim diyorum ben de kendisine. Genel olarak arkadaşlar arabanın yol tutuş performansından hepsinden bahsettik. Videoyu ben kameramı çıkartabilirsem şuradan. Haydi. Oldu. Videomu beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Ki en azından bu tarz böyle hepimizin alabileceği, binebileceği veya fantezi ürünü olarak alıp kullanabileceği güzel araçların daha çok tanıtımını böyle yapmaya çalışayım ki ben de hani zaten elimden geldiği kadar boş zamanımda hem çalışıyorum haftanın hani 5 gün 6 gün çalıştığım halde yine yapmaya çalışıyorum bir şeyler. Ama daha fazlasını da yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.